Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sadece
Slime yapacağız ama belki olmayabilirdi. Ama siz denerseniz belki olur. Bu arada benim de bir kanalım var.
Evet arkadaşlar, e, e, Zeynep Başusta kanalında biliyorsunuz, yani tanıyorsunuzdur belki.
Şimdi Şeyma konuşsun. <laughs>
Zeynep Başusta yazsanız çıkar. O da benim bir kuzenim oluyor. Aynı soyadı taşıyoruz. E, her neyse, ilk önce malzemelerimize geçelim.
Bir kap
Bak. Bir de kaşıkı,
ve e, kaşık karıştırmak için.
su,
Su,
pudra şekeri.
pudra şekeri.
Bu kadar arkadaşlar. İlk olarak pudra şekerimizi ekleyeceğiz.
Şimdi evet, ben de alayım.
Hayır!
Bence az kalmıştı. <laughs> Çok az dökeceğiz çünkü bu bir deneme olabilir. Tamam, yeter yeter. Şimdi ben bunu biraz karıştıracağım.
Durduramadım.
Şöyle döktüm.
Kar gibi.
Hayır, yani biraz şey olsun, ezilsin ve toz taneci gibi olsun.
Boraksa benziyor.
Bu arada karbonatla da olabiliyormuş. Karbonat biliyorsunuz temizlemek için kullanılır.
Bak ne yaptım.
Şimdi şey masaya koyalım mı?
Tamam, benim suyum nerede?
Çok az. Ay. Mal.
Çok az dedik, ben çok koydum. Bu ne lan, biraz da ekleyelim ama.
Ben de. Aynen, ben benim de eklemem lazım.
Yeter bu kadar. Şey gibi
Ne kadar koydum?
olmuyor.
Olmuyor. Biz biz ne zaman slime yapmaya çalışsak olmaz arkadaşlar zaten. Oha.
Zeynep pudra ya da püre yaptı. Aa! Oluyor.
Oha. Ben de koyacağım. O zaman bu bitmesin. Ben bundan koyayım.
Kıvam oldu arkadaşlar.
Hay aman.
Ben biraz da
<laughs>
masanın ağzını ettim.
Arkadaşlar. Oo, oldu. Ay ama elimize yapışıyor.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kıvamı tutturmadan sakın biraz daha su eklemeyin. Sakın ola.
Aynen.
Bir şey başladı.
Videodan daha mı önemli?
Bulaşmadı.
Arkadaşlar bu slime değil ki, bu bildiğiniz oyun hamuru.
Neyse işte slime.
Ama bulaşmıyor.
Slime oyunu diyelim biz bunu. Oha arkadaşlar, benimki tam slime kıvamında. Yani. Şimdi biraz sonra oynayacağız. Oha Şema, bu ne?
<laughs>
Ne oluyor? Elimize bulaşıyor biraz. Karıştırması zor oluyor şu an. Arkadaşlar harika oldu.
Yapamadım. Olmadı.
Hala birazcık elimize bulaşıyor. O yüzden ben birazcık daha su koyacağım. Hı. Ondan ne olur? Mal ya. Ay şimdi küfür de ettireceğim. Ne yapıyorsun?
Ha.
Oo arkadaşlar. Harika oldu. Pudra şekeriyle slime diye ben yani bunu derim.
Rengi de süperleşti. Yapışıyor.
Haşikiyo.
Slime.
Daha olmadı. Renk de mi koysak?
Renk desek yok ki.
Var. Oldu arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi slime oldu.
Ya bulaştı. Kabın içine koyuyorum ben.
Evet arkadaşlar, şimdi biz ellerimizi yıkayıp hemen slime'ımızla oynayacağız.
<laughs> Ellerimiz bulaştı. <laughs>
Kapatamıyorum. Evet.
Arkadaşlar devam ediyor. Hepsi.
Biraz masaları, masayı temizledik. Benim slime'ım oldu. Hala akışkan. Ama elimde oynadıkça gidiyor o akışkanlığı.
Arkadaşlar bizim yani bizim bu mahallede yani
O, okulumuzda
hiç boraks yok. Eczane desek yok. Aktar desek bomba yapıyorlar.
diyorlar.
Yok ele kanser miymiş neymiş. Arkadaşlar bence de bu çok zararlı. Bence boraksı da hiç denemeyin. Hatta sıvı deterjanla bile. Sakın.
Gidin siz de böyle pudra şekerle yapın. Bakın. Çok güzel böyle akışkan bir kıvamı oluyor.
Yani gidin oyun hamurla oynayın. Slime'ı boş verin. Ne var ki slime'da? Tam belki böyle birazcık slime tutturmuş gibi yani bir şey hissedebilirsiniz yani.
Yani.
Ben gidip minişleri getireyim.
Benim el... Pudra şekerini getirsene Şeyma. Benim elime yapışıyor.
Dolap.
Şeyma hadi senin elin temiz. Bu Şeyma var ya çok üşengeçtir arkadaşlar. Yani tanıyorum kaç yıllık.
Kaç yıllık kızınız be? Bakayım dokun. <laughs> Birazcık yapışıyor.
Birazcık mı? Pudra şekerini getir, ben seni yapıştıracağım şimdi şöyle. Ama arkadaşlar kıvamını harika tutturmuşum. Gerçekten müthiş olmuş. Hı.
Sakın ola dökme. Yoksa annem şimdi gelecek kafamızı kıracak.
Evet şu an evde ikimiziz.
Arkadaşlar ben mini minnacık bir tane alayım.
Eh, bu zaten Şeyma minik şeylerle oynamaya bayılır. Yani minişlerle. Onlar da minik olduğu için. Ben şimdi ellerimi yıkayacağım. Ve sonra slime'ımla oynamaya devam edeceğim.
Oldu.
Evet.
Arkadaşlar ben yiyeceğim bunu.
Oha, yiyebilirsiniz. Suyla karıştırdık sadece, bir şey yapmadık ya.
Ama içme suyuyla karıştırın.
Ben hiç bu suyla karıştırmadım.
Fazla şekerli ama.
Gerçekten mi? Güzel mi ama?
Güzel. <laughs> Ama yanılıydım.
Şeyma geri koyabilirsin.
Gıcık slime. Senden nefret ediyorum slime.
Yapamıyoruz arkadaşlar. Bir türlü olmadı. En sonunda oldu.
Oldu mu?
Hı hı. Ya hala yapışıyor ama. Bu slime nedir ya? Eli yapıştı.
Arkadaşlar biz ellerimizi yıkayıp yine geliyoruz. Başaramıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Zeynep başlatma beni.
Başlattım ya.
Başlatma. Her neyse arkadaşlar şunu şöyle koyalım.
Bana.
Mesela kıvamı tutmuyorsa biraz daha pudra şekeri ekleyin.
Benim yaptığım gibi. Ve yani bir o kadar o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Siz deneseniz sizinki de böyle olur. Şuna bakın. Yani gerçek bir slime oldu. Ben şöyle yakından oynamak istiyorum. Hatta şimdi yakın çekimi alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an slime'la
Slime'ımızla.
oynuyoruz.
Yani bildiğiniz ele bulaşmıyor.
Keşke renkli yapsaydık.
Ama arkadaşlar biz gıda boyası da bulamıyoruz. Ne yapacağız yani bu ülkede? Tam İstanbul, İstanbul Sarıyer Kilyos'ta yaşıyoruz.
Gıda boyası var.
Aktar'da yok. Eczanede yok. yirmi beş T L verirsek eczaneye getirecekmişmiş.
Siz yani kendi yani şu an yaşadığınız yerde yani bir liradan ucuzdur. Belki şu an Kilyos'tan izleyenler de vardır. Ama yani bilemiyorum. Slime istiyorsunuz. Pudra şekerinden yapın.
Yani evde bulunacak bir malzemedir tabii. Yani siz de evde bulamıyorsanız
Yani pudra şekeri her bakkalda var.
her yerde bulabileceğiniz bir şey.
Çok eğlenceli arkadaşlar bunun oynaması. Şöyle ben göstereyim.
Hatta yenilebilen slime bu.
Yenilebiliyor. Hatta e, yani bilmiyorum, izlerseniz de mutlu oluruz. Beğenirseniz de. Öpüyoruz. Yani pudra şekeri biliyorsunuz yenilebilen bir şey.
Aa, öp sonra yala. Dudaklarını yani.
Arkadaşlar harika. Ben bunu yemeyeceğim ama. Bu, bu böyle bir şey.
Çünkü Zeynep içme suyundan değil çeşme suyundan yapmış suyu.
Hı hı.
Sen de mi içme suyundan? Ha tamam.
Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışmıyor. Fakat elinizi kremleyin. Yani bazen yapışabiliyor.
Mesela arkadaşlar bize bulaştı ama gözükmüyor kameradan.
Bakın.
Zeynep'inki de çok bulaştı ama ben o çok bulaşmadı. Bulaşmış.
Ben ellerimi bir yıkayacağım Şeyma. Öyle oynayacağım. Ellerinizi ya da suya batırıp da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz pudra şekerini yani biz çok yayamadık.
Birleştireceğim. Aha birleştiremedim. Olmadı.
Şeyma ne yapıyorsun?
Birleştirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bizim slime'ımız süper oldu. Eğer sizde olmuyorsa pudra şekeri biraz da.
Yani o sizin halinize. Siz yapamıyorsunuzdur. Çünkü Bunu yapamayanın vay haline.
Vay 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 benim halime.
Evet arkadaşlar, Şeyma burada bitirelim mi videomuzu? İsterseniz birazcık daha oynayabilirim.
Slime eğlencesi başlıyor. Slime eğlencesi başlasın. Hadi.
Huhu. Huhu. Ay.
Slime slime slime. Denmesi gıcık olan bir isim. Slime slime slime.
Huhu.
Eğlenceli, eli yapışmaz oyun hamuru gibi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona ermiştir. Bu arada bu video kuzenimin ilk videomu başta söylemem gerekiyordu ama şimdi söylüyorum.
İlk videom mu?
Seninle ilk videomuz.
Aa.
Farkına varmaya kuzenim. Her neyse arkadaşlar.
Ben de ilk videosu zannediyorum.
E, bugünkü videomuz sona erdi.
Slime'ımızdan vazgeçemiyoruz.
Bir dahaki slime videomuzda
Ne? Bu yani ay olmadı.
görüşürüz. Biz slime oynamaya en iyisi devam edelim. Hadi bay bay. Slime'da.
Yenilebilen slime.